Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çekeceğim videoyu.
Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's-salah. Ülkemize dirlik ve birlik, bugünlerde ülke büyüklerimizin, devlet büyüklerimizin mücadele ettiği bu virüsle, bu veba ile onlara yeni buluşlar, onlara çalışma imkanlarındaki sabrı, gücü, kuvveti ihsan eyle ya Rabbi. Kıymetli müdürüm,
Mikail Hocam, Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
bana bu fırsatı verdiğin için teşekkür ediyorum.
Gerçekten bir dua yaptın bize.
Allah şahit, hanımla binmiştim arabaya geliyordum. Keşke gelseydim, izin verseydin keşke ama.
Allah razı olsun. Bak oradan bile bizlerin gönlünü ferahlattın. Oradan bile bizlerin dualar gönderdin.
İnşallah, inşallah.
Allah senden razı olsun hocam. Gerçekten Allah seni de geçmişlerine rahmet eylesin inşallah.
Başın sağ olsun. İnşallah. Allah razı olsun.
Allah sana, çocuklarına, ailene hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Herkese selam ediyorum. Allah'a emanet ol. Canım kardeşim.
Selam ve rahmet.
Yasin okuyorum.
Sağ ol.
Yasin okumaya devam ediyorum. Günlük bilgin olsun. Allah'a emanet ol. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Allah razı olsun.
Sağ ol müdürüm. Sağ olasın. Allah razı olsun.